Merhaba arkadaşlar, MuratinGame kanalından ben Murat. Efsane bir oyunla yine karşınızdayım. Evet, umarım hepiniz iyisinizdir, keyifler yerindedir, yaramaz bir şey yoktur. Sırtınızı benim gibi arkanıza yaslayıp oyunun keyfini çıkartmaya hazırsınızdır arkadaşlar. Evet, Valorant PlayStation beşe geldi. Zaten Valorant'ı çok anlatmaya gerek yok. Yüksek bir seviyede oyuncu kitlesine sahip F P S formatındaki oyun, takımlı, serbest başlangıç e, özelliği olan, İstanbul haritalı, Türkçe olan bir oyun. Çok hızlı bir şekilde oyuncu kitlesine sahip oldu ve bu oyuncu kitlesiyle birlikte en iyi on oyun içerisinde güzel bir yer edindi kendisine. Evet, çok daha fazla uzatmadan hep birlikte bakalım. Oyunu kendi bilgisayar hesabımla birleştirdim. Yani herhangi bir problem olmaması lazım. Bakalım nasıl başlayacak, neler yaptıracak bize. Biraz heyecan var. Benim Valorant videolarımı biliyorsunuzdur zaten. Ben çok böyle özelliklerle özelliklerle uğraşmıyorum. Ne yapacaksın özelliği zaten? Alacaksın silahı, tak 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 sıkacaksın yani. İşin özü bu. Çok da uzatmaya gerek yok. Profesyonel oynuyorsan tamam, ona bir şey diyemem. Biz profesyonel oynamıyoruz arkadaş. Biz öyle über seviyede değiliz. Biz normal alıyoruz silahı elimize, sıkıyoruz. Abi ne yapıyorsun ne yapıyorsun diye bana laf söylüyorlar. Ya diyorum ben oyun oynuyorum, sadece sıkıyorum. Tamam abi sıkıntı yok diyorlar. Sağ olsunlar. Çok arkadaşla beraber oyun oynadık. Çok iyi insanlarla tanıştım. Tanışmaya devam ediyorum. <clears throat> Bununla ilgili zaten canlı yayınlarım da olacak. Katılmak isteyen olursa, birlikte oynamak isteyen olursa hepinizi beklerim. Ufak bir ses sıkıntısı yaşıyorum. Muhtemelen soğuk çarpması.
En iyisini sona mı sakladın?
Evet. Bak. Tamam. Hazır olduğunda başlayacağım. Aynı diğer sistemdeki gibi. Birazcık ses problemi yaşıyorum. Cızırtılı gelebilir. Olabildiğince temizleyeceğim sizleri. Şimdi gayet iyi. Bak, ben iki tane seçenek vardı. Söylediğim gibi. Onun geleneksel versiyonunu
Temel eğitime hoş geldin.
Jet, Brim'i versene ya.
seçtim.
Yok.
Birisi Valorant joystick kombinasyonu, yani tuş kombinasyonuydu. Ben geleneksel tuş kombinasyonunu tercih ettim. Tabi tamamen sizlere kalmış. Şimdi ben normalde tabi şimdi ben normalde kendi hesabımda daha farklı seviyedeyim ama burada tabi oyun bizi ilk defa sıfırdan başlatıyor.
Şu tabancayı al. Şimdi odaklanarak nişan alıp drone'u vur.
Şimdi odaklanarak nişan alıyorum. L iki ile odaklanıyorum ve
Drone'u parçalamak için ateş et.
kare tuşuyla dolduruyorum.
Dolduruyorum bak.
Evet, şu vandalı al. Güzel, şimdi kuşan.
Vandal'ı aldık. Şimdi kuşanmak için üçgen. Ya bu genel kombinasyon olduğu için daha hazırız yani bu kombinasyona.
Botları vur.
Beynimiz, e, otokontrolümüz direkt bu tuşlara zaten kombine olduğundan ben diğer seçeneği denemek istemedim. Çünkü diğer seçenek otomatikmen sıfırdan bir hazırlık aşaması demek. Şimdi devam ediyorum.
Sağ ol Jet. Buradan ben devralırım.
Sova, nişancıların kralı.
Odaklanarak nişan al ve şarjörün hepsini hedefe sık.
Şarjörün.
Mermilerin nişangahının yukarısına gittiğini göreceksin.
Şimdi şarjörü fullleyelim.
Odaklanırken ortadaki hedefe sürekli atışlar yap. Hedeften sapmamak için mermilerin yukarı gittikçe nişangahını aşağı kaydır.
Tamam.
Unutma, sürekli atışlar yap ve geri tepmeyi dengelemek için silahını hafifçe aşağı kaydır. Ateş ederken hedeften sapmamak için nişangahını ayarla. Hafifçe kaydırman yeterli. Ateş etmeyi bırakma ve atışlarını hedefin ortasına isabet ettir. Sürekli atış yaparken mermilerinin nasıl yukarı gittiğine dikkat et.
Tamam, şimdi nereye?
Sonraki bölgeye geçmek için kutuların üzerine zıpla.
Tamam, bu arada Jet, bu eğitimde senin skorun neydi?
Hah, hayal bile edemezsin.
Phoenix iyi gidiyor.
Gaza getirme şunu Sova.
Bence gayet iyi gidiyoruz yani. Ya ben böyle sıkmalı oyunları çok seviyorum ya.
Bu kısım çok önemli. Hareket ederken ateş edersen mermiler istediğin yere gitmez.
Tamam.
Bulutlara doğru ilerle ve durduktan sonra olduğun yerde ateş et. Güzel. Birkaç tane daha.
Güzel.
Bunlar hareketli olanlar.
Kafaya nişan değil mi?
Evet, kafadan vuruşlar her zaman daha çok hasar verir.
Evet.
Aferin. Şimdi ana odaya dön.
Hadi seni tembel teneke.
Bizde rüzgar yok Jet.
Doğru. Hızlanmanın tek yolu silah.
Bak L üçe basınca bıçak.
Hızlı ilerlemek için bıçağını kuşan.
Evet. Bak hızlı ilerlemek için bıçağı kuşan diyor. Ben de şu anda bıçakla koşuyorum.
Sırada ne var?
Savaş simülasyonu. Önce saldıracağız, sonra savunacağız.
Tamam, saldıralım.
Oda hazır. Hadi başlayalım.
Aha.
Spike neydi hatırlıyor musun?
Ee, bilmem.
Ee, Spike etrafa radyanit saçan bir patlayıcı cihaz. Saldıranlar olarak
Spike'ı kuruyoruz ve savunanların imha etmesini engelliyoruz.
Brimstone dinliyorum. <laughs> Ağzı bile oynamıyor.
Bu kadar.
Ulan Brimstone.
Değil mi?
sayılır. Hadi kuşan bakalım.
Tamam. Dükkanı açtık.
Ağır kalkan almayı da unutma.
Bak dükkana böyle R bir, R, L bir ile açıyorsun. Şimdi şu kalkanı alalım.
Bir vandal kap.
L iki ve R iki ile de o bölümlerde geçiş yapıyoruz.
Bir de falso yeteneğini hazır.
Tamamım.
Tamam mıyız?
Tamam. Spike'ı alın ve yerlerinize geçin.
Spike bende. Ben buradayım.
Plan yapacağız. Haritanı aç.
Harita.
Burada saldırabileceğimiz üç bölge var. A, B ve C.
Tamam. A, B ve C.
Sen Spike'ı alıp bu yoldan C bölgesine git ve Spike'ı kur. Sage ve ben seninle geleceğiz.
Bu yoldan.
Jett ve Sova C uzuna gidin.
Tamam.
Anlaşıldı.
Şuradan böyle gideceğiz arkadaşlar. Kapatalım.
Düşman bizi dinliyor.
<clears throat>
Ses çıkarmayalım. Geçit noktasına sessizce ilerleyelim.
Hafifçe ilerliyorum bak. Yavaş yavaş.
Bekle. Orada bir düşman var. Silahlı çatışmadan önce yeteneklerimizi kullanarak avantajı ele geçirmeliyiz.
Falsomu kullanırsam onları kör edip avantajı kapabiliriz.
Güzel. Soldaki kapıya doğru falso ver.
Bak çok güzel gösteriyor ha.
Kör oldu. İçeri dalıp indirelim.
Hakladım.
Birini daha indirdim. Jet düştü ama C bölgesi temiz.
Acele et. Bölgeye koş ve Spike'ı yerleştir.
Tamam. Spike'ı nasıl yerleştireceğiz? Heh, aşağı tuşla Spike'ı yerleştiriyoruz.
Spike kuruldu.
Şimdi onu koruyacağız. Beni takip et.
Hey hey, ultim hazır.
Güzel.
Ultim hazır. Hızlı gidelim.
Burada saklanalım. Ultini anlat bakayım bana.
Ölürsem burada hayata geri dönüyor. Ateşin canlandıran etkisi işte.
Güzel. Ultini kullanarak Spike'ı imha etmelerini engelle.
Güzel.
İşaretimle. Ses duydum. Ultini kullan.
Hadi gidelim.
Hadi git bitir işini.
Lan! Lan ne oldu?
Spike'ı imha ediyor. Durdur onu. Beni takip et Phoenix. Spike patlamadan bölgeyi terk etmemiz lazım.
Bir an ya var ya L üçe bastım yanlışlıkla ya.
Yere yapıştı kaldı.
Spike patlamadan güvenli bir yere geç.
Şu heyecandan L üçe basmalarım var ya. Eli terleyen bir tek ben miyim ya bu oyunlarda?
İyi işte. Şimdi savunmaya geçiyoruz.
Hemen elim terliyor, parmaklarım terliyor bak. Böyle var ya.
Taraf değiştiriliyor.
Tamam.
Savunma uzmanı sensin Sage.
Evet. Savunan taraf olarak en önemli görevimiz Spike'ın patlamasını önlemek.
Önleyelim.
Tekrar kuşanalım.
Hadi kuşanalım. Bak burayı.
Önce güvenlik. Ağır kalkan al.
Tamam.
Bu sefer ateşten duvar yeteneğini hazırla.
Tamam.
Ateşten duvar, hadi bakalım.
Silaha ihtiyacın varsa söyle.
Ha, Vandal nerede Vandal? Ha. Tamam.
Sağlam bir savunmanın anahtarı alana yayılmaktan ve bilgi paylaşmaktan geçiyor. Phoenix, sen ve Sova A bölgesini savunun.
Hop.
Biz geri kalanı hallederiz.
Eyvallah.
Ya şimdi bunu neyin anlatacağım? Vuracağım, vuracaksın, sıkacaksın, sıkacaksın yani.
Düşmanın ayak Sova, göster onları.
Görüş sağlıyorum. Buldum onları.
Ateşi geçiş noktasına doğru fırlat. İlerlerlerse yanarlar. Phoenix, yokuşu savun. Yakar top yeteneğini kullan.
L iki ile.
Aman yakmasın.
Lan!
Phoenix, geri çekil.
Lan!
Brimstone, görüş engelle.
Anlaşıldı. Sis geliyor.
Geri çekiliyorlar.
Bakalım nereye gidecekler. Harekete hazır ol. C'de düşman görüldü.
C bölgesine savunanların kontrol ettiği alandan giderek güvende kal.
Spike C bölgesinde görüldü. C'ye gidelim.
Bak beni ilerletmedi, gördün mü?
Hızlanmak için bıçağını kuşan.
Eğitimdeyiz ya. Beni ilerletmiyor. Kendi başına gidemezsin dedi. Bak Spike'ı kurdular.
Soba, onları bulabilir misin?
Tamam, görüş sağlıyorum. Buradalar. Bizi bekliyorlar. Geldiğimizi görecekler. İşaretli konuma ateşten duvar gönder ve görüş engelle. Ateşten duvar açıyı tamamen kapatmadı. Tekrar de.
Tamam, tekrar deneyelim.
Soba, onları bulabilir misin?
Tamam, görüş sağlıyorum.
Vallahi burada bu sayede yetenekleri de kullanmayı öğreniyorum ha.
Bizi bekliyorlar. Buradalar. Ateşten duvar açıyı tamamen kapatmadı. Tekrar de.
Soba, onları bulabilir misin?
Tamam, görüş sağlıyorum.
Daha ne istiyorsun benden ya?
Bizi bekliyorlar. Buradalar. Ateşten duvar açıyı tamamen kapatmadı. Tekrar dene.
Soba, onları bulabilir misin?
Tamam, görüş sağlıyorum. Bizi bekliyorlar. Buradalar.
Hop yukarı.
İlerle.
Tamam. Şu an onlara bak.
Düşmanları öldür ve Spike'ı imha et.
Ha lan. Lan. Ya bunu. Bak ya. Yes.
İmha etmeliyim.
Dıdım dıdım.
Ucu ucuna yetişecek.
Hiç fena değil.
Tamamsın evlat.
Tabii ki de.
İstediğin zaman farklı silahları ve yetenekleri denemek için buraya dönebilirsin.
Hazırsan ön saflar artık seni bekliyor.
Benim burada yapacağım tek şey ne olurdu ben size söyleyeyim bence. L üçteki bıçak kombinasyonunu değiştirmek olurdu. Bot karşılaşmasında ısınmak ister misin diyor. Bir botla başlayalım şimdi. <laughs> Dayak yemeyelim milletten. Vallahi ağzımızı burnumuzu yamultmasınlar.
Botlardan sonra da bırakırım zaten.
Planı anlatıyorum. C uzunda toplanıyoruz. Giriş için yetenekleri atıp saldırıyoruz.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık. Burası.
Phoenix, Spike almak ister misin?
Bak ben oyunu durduramıyorum, gördün mü?
Olmadı biz alırız.
Oyun devam ediyor. Ayarları yapmak istesem beni az çok bilirler. Şerif'le oynarım. Şerifçiyimdir ben.
Pozisyon aldık. Phoenix, sendeyiz.
Duman atıyorum.
Of.
İleriyi tarıyorum.
Of.
Bastırın.
Bak.
Buraya dikkat.
Spike'ı gel.
Of. Bak.
Buraya dikkat.
Buraya.
Oo, ben vurdum aslında ona ha.
Bir düşman kaldı.
C'de düşman görüldü.
Abo canım çok az.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Of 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 of. Bot mod beni ilgilendirmez vallahi. Çok güzel vurdum ya. Ben dedim size.
C bölgesine ne dersiniz?
Şimdi bu
İkiye ayrılırız.
Bir grup C uzuna gider, diğeri C kısaya.
alışveriş olayını çözmek lazım. Hafif kalkan alalım.
İlk giren kazanır.
Tamam. Hızlıca. Buradan tekrardan gideyim. Bu dükkana ulaşmak için bir tık daha sanki.
Marş marş.
Hadi bakalım.
Buraya dikkat.
Pozisyon aldık. Phoenix, sendeyiz.
Duman indi.
İleriyi tarıyorum.
Dikkat, dikkat. C'de düşman görüldü. Dikkat.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Aha. Oo, Sage vurdu.
Spike'ı yer.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tek ben miyim? Ay! Lan!
Bir düşman kaldı.
Oo! Alırdım ha onu da. Yemin ederim onu da alırdım ya. Ulan.
B bölgesini deneyelim. Birkaç ajan pencereyi tutsun, kalanlar da avludan ilerlesin.
Herifimi de alayım de.
Dikkat.
Ulan alırdım onu ben ya.
Şurası. Spike almak ister misin? Olmadı biz alırız.
Ne güzel ilerlemiştim ya.
Kırın geçirin.
Phoenix, ben görüş kapattıktan sonra bizi içeri sok.
Aha.
Dikkat.
Duman indi.
Üstlerine.
Buraya dikkat.
Dikkat.
Of.
Buraya dikkat.
Seri gördüm valla.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Sen mi beni Spike'ı yerleştir?
Yes.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Dinleyin. A bölgesine saldırıyoruz. Toplanıp yeteneklerimizle çatışmayı başlatacağız ve içeri dalacağız.
Bunların hepsini alayım ya. Tamam. A bölgesine gidiyoruz.
Phoenix, istersen Spike'ı alabilirsin.
Abo Spike almadık mı?
Hadi, bilinmeze doğru.
Ben hiç Spike'a Spike'a bakmıyorum ki. Direkt dalıyorum. Hadi bilinmeze doğru. Ha, yavaş mı gidiyoruz? Pardon. Pardon takım. Sanki SWAT timiyiz biz ya.
Phoenix, ben görüş kapattıktan sonra bizi içeri sok.
Yine ses kasıyorsun işte.
Dikkat.
Bak ses duydum, ayak sesi.
Bastıralım. Görüş sağlıyor.
Dikkat. Dikkat.
Kaptım Spike, Spike'ı yerle.
Spike A'da düştü.
Bak ben nereye sıkıyorum. Allah. Lan.
Bir düşman kaldı.
Of.
Ultim hazır. Spike'ı yerleştir.
Of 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 of. Tertemiz.
Taraf değiştiriliyor.
Ne oldu kanki?
Bak öğrenmek isterseniz boş vaktinizde yazın. Şeriflere <laughs> nasıl sıkacağınızı göstereyim. Heh. Crosshair'i falan da değiştirmek lazım. Genel ayarları yaptığın zaman zaten değişir mevzu.
Gidelim.
Küreyi ele geçirelim de bir puan kazanayım bari. Ben tek mi kaldım burada?
Dikkat. C'de bir.
Benim bütün adamlarım orada. Savaşçılar. Ben nerelerde geziyorum?
Spike yerleştirildi.
Abo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak tek kaldım. Üçe tekim ha. Ulan.
Aha. İzlemeyin ha burayı. <laughs> İzlemeyin.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Ulan. Öcümü almam lazım. Şimdi bak. Hepsine dalacağım bununla. Size şerif nasıl kullanılır onu göstereceğim.
Gökleri bile tutacağım.
Show yourself.
Yerleştirin.
Buldum.
Aha.
Buraya dikkat. Buraya dikkat.
Dikkat!
Buraya.
Yük kalmadı.
Lan, lan şu.
Spike C'de düştü.
Lan bu ne ya?
C'de
Hiç sevmedim şu L üç olayını.
Bir düşman kaldı.
Ayarlar.
Taktikleriniz suya düştü.
Son sayı.
Suyumuzu için şarjörleri doldurun, doğru iş başına.
Ya bana sen. Aa bak bunları da gösterelim ha. Aa. Dur neyse buna bakacağım bak. Ayarlara bakmadık ha hiç. Bak orada yazıyor köşede, gördün mü? Vallahi. Benim iyi oynamam lazım. Ben kötü. Ben düşünce bunların hepsi düşüyorlar ya.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Allah! Allah be! Bunlar da dört kişi bir kişiyi alır herhalde.
Bu da sonuncusu.
Savunucular kazandı.
Siz buna savaş mı diyorsunuz?
Adrian! Adrian'ı getirin bana. Şu manzaraya bak ya. Manzaraya bak ya. Evet şimdi çıkalım. Geri diyeyim. Seviyemizi arttıracağız tabii burada.
Şimdi ayarlara bakalım. Haritayı oyuncuyla birlikte dönder. Tarafa göre dönder. Bu ayarlar mevcut. Bunun hayır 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 hayır. Varsayılana bunu geç. Ön ayar. Valorant geleneksel. Bak biz gelenekseldeyiz, tamam mı? Ama şimdi gelenekselde çömelme oluyor. İkinci yetenek zıpla. Yok. Bizim için geleneksel iyi fakat fark ettiniz mi? Değiştiremiyoruz. Değiştiremiyoruz. Bu beni üzdü. Tamam. Şimdi altmış F P S görünsün orada. Toplam kare işleme hızı. Bunlar hep görünsün, bakın bir ne çıkacak. Vallahi bunlar güzel. Oyun en azından neyde oynadığımızı bileceğiz. Doğru mu? Kimse kimseyi kandıramaz. Tamam. Dur. Şuradan. Hı. Nişangahımız. Bak bu odaklanma için. Yakın nişan. Nişangahı devre dışı bırakma. Hayır. Nişangah rengi. Cam göbeği. Kırmızı. Bence sarı iyidir. Ya da mavi. Mavi neredesin? Mavi yok mu? Tüh. Sarı iyidir. Ana çizgimiz. Bak bunları ayarlayın. Merkez nokta. Evet. Ana çizgi olmasın. Mesela. Evet arkadaşlar, geri kalan aynı. Gördüğünüz gibi huzurlarınızda Valorant. Bundan sonrasını sizlere bırakıyorum. Ücretsiz bir şekilde Valorant'a sahip olabilirsiniz PlayStation beşte ve oyunun keyfini çıkartabilirsiniz. Keyifli bir şekilde kısa bir videoyla Valorant'ı hep birlikte oynayıp sizlere göstermiş olduğumu düşünüyorum. Eminim ki keyif alacaksınız. Evet, bir diğer yeni oyunumuzda ya da kaldığım yerden devam ettiğim bir oyunumuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Eyvallah arkadaşlar.